İki otomobilin çarpıştığı trafik kazasında yolcu koltuğunda oturan genç kız otomobilden savrularak feci şekilde hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Kaza İstanbul-Bursa-İzmir otoyolu Doğanköy mevkisinde meydana geldi. Seyir halindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere, ardından başka bir otomobile çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobilde yolcu koltuğunda oturan yirmi yaşındaki genç kız araçtan savrularak orta bariyere çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine giden sağlık ekipleri genç kızın hayatını kaybettiğini belirledi. Diğer yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan altmış iki yaşındaki yaya hızla gelen otomobilin çarpması sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza Kocaeli'nin Kartepe ilçesine meydana geldi. İddiaya göre D yüz karayolu Eşme Işıklar mevkisinde yolun karşısına geçmeye çalışan altmış iki yaşındaki Elmas Günay, Sakarya istikametine gitmekte olan otomobilin çarpması neticesinde yola savruldu. İhbar üzerine olay yerine giden sağlık ekiplerince yapılan incelemede yaşlı kadının kaza yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazaya karışan aracın sürücüsü ise gözaltına alındı.